Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kargo açılımı videosuyla karşınızdayım. Benden sürekli olarak tekrar kalem alışverişi yapmamı istiyordunuz. Ben de sizi kırmak istemedim. İnternetten bir alışveriş yaptım. Aldığım bütün ürünlerin linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Benim 23 Kasım'da doğum günümdü. Bu yüzden babam böyle bir alışveriş yapmama izin verdi. Bu kargo ablamın hediyesi. Bunu kendim aldım. Buradakileri de babam aldı bana. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak bu kargoyu açalım. Pelikan'ın onlu pastel renklerden oluşan bir seti var. Devam ediyorum. Şimdi bunu açmak istiyorum. Ve iki tane de uç var. Kargo bedavaya gelsin diye bu iki ucu aldım. Zaten uca ihtiyacım vardı. Kargoya da ekstra para vermektense uç alayım dedim. Uçlar bu şekilde. Bu da kalem seti. Şimdi bunu açmak istiyorum. Bunun içinde de Stabilo Swing Cool'un bende olmayan renkleri var. Bu bayağı sıkı paketlenmiş. Bu şekilde. O kadar tatlı ki galiba aldıklarımın arasında en çok beğendiklerim bu olacak. Hepsi birbirinden güzel. Bu da babamın almış olduğu son kargo. Bunu da açalım. Schneider markasının pastel ve neon renklerini aldım. Babamın bana almış olduğu kalemler bitti. Şimdi de ablamın bana almış olduğu bu kargoyu açacağız. Longajeti'nin 5 tane neon, 4 tane pastel renklerini aldım. Bir de kargo bedavaya gelsin diye Bic'in bu tükenmez kalemi var. Son olarak bu büyük kargoyu açacağız. Bu aslında kalem değil, organizer. Hadi bunu da açalım.
A few moments later.
Bir saattir kutuyu açmakla uğraştım ama nihayet başardım. Şimdi de bu ambalajını çıkaracağım. 5 çekmeceli bir organizer aldım. Şimdi aldıklarımı bunun içine yerleştirmek istiyorum.
Almış olduğum bütün kalemler burada. Bu kısımda Pelikan'ın pastel kalemleri. Burada Schneider'in pastel ve neon kalemleri. Burada Dongajeti'nin pastel ve neon kalemleri. Burada Maped'in pastel kalemleri. Burada da Stabilo Swing Cool'un pastel kalemleri. Bu da kargo bedava gelsin diye almış olduğum bir tükenmez kalem. Ve son olarak bu büyük çekmeceli organizer. Dediğim gibi aldığım her şeyin linkini açıklamalar kutusuna bırakıyorum. Videoyu kapatmadan önce bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ekonomi her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Bu yüzden de kalem alışverişleri artık çok fazla gelemeyecek. Benim normal olarak çektiğim alışveriş vloglarında görebileceksiniz aldığım kalemleri. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip etmek istiyorsanız hesabım şu anda ekranda. Takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.